Bugün videoya videoya karşınızdayım. Bugün e, Car Parking eski model, yani Car Parking e, üç D'ye devam ediyoruz. Bu üçüncü bölümü sanırım. Hatırlamıyorum yani. Ya birinci bölüm ya da üçüncü bölüm hatırlamıyorum yani. Yani bence birinci bölüm arkadaşlar, hiç çekmiyorum bunu. Yani birinci bölüme hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar e, ilk Tofaşımla yani sizi buluştum. Tofaşım derken ben azıcık araçlarımı çoğaltmıştım. Mesela şöyle bir aracım var arkadaşlar. Hemen göstereyim. Ah, böyle bir aracım. Arkadaşlar şöyle de bir ondan var ama ondan rengi kırmızı.
Yamanın karşısında yaptım.
Ah, parlıyor. Arkadaşlar bu arada tam bu videoya beş bin like gelmesini istiyorum. Bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız bin like gelmesini istiyorum.
Alp abi şunu satın aldım. Gel bak.
Bak şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bir kere size göster.
Mehmet abi gel bak neyi satın aldım.
Video çekiyorum. Arkadaşlar şehri görürüm.
Neresi mi görüyor?
Bu arada size arabamı bir göstereyim. Arkadaşlar reklam girdi ya, pardon.
Polis abi! Polis abi!
Arkadaşlar video çekiyorum. Geri zekalı bu.
Kaldın arabanın yanındaki mavi araba. Araba almıştım ya. Onun yanındaki mavi arabayı satın aldım.
Arkadaşlar aracım aracım. Tamam mı? Video çekiyorum. Tamam arkadaşlar şu an kararıya gidelim.
Senin yaptıklarından sebep Şu an hastanede can çekişiyor. Senin yüzünden.
Bu arada arabalarımı gösterip videoyu bitireceğim.
Şimdi gelsin görsün bakalım o hayırlı evladını.
Arkadaşlar ilk böyle bir şeye başlamıştım.
Ne halde? Senin olman gereken yer hep burasıydı.
Sonra da arkadaşlar şunu
Şimdi layığını bul.
Ya oğlum ya.
almıştım arkadaşlar.
Bundan sonra Kılıç ailesinin reisi benim. Bunu böyle bil.
Ya ya.
Tamam mı? Eyvallah.
Ya oğlum kurut şu arabayı. Kurut.
Katil.
Sonra da arkadaşlar hemen göster.
Ya dur ya.
Ah. Arkadaşlar bunu almıştım. İkinci olarak bu emri aldım. Sorun arkadaşlar düşündüm taşındım, sonra dedim ki şöyle Honda Civic'i alayım dedim, en eski Honda Civic.
Ne oldu, ne var? Ne diyeceksin söyle. Ha?
Yani eskiden işte bu.
Merak etme.
İşte arkadaşlar bu kadar aracı var.
Şahin'in bunu çekeceğim demem de.
Şöyle kayı arabası.
Şöyle bir tekme de ben vurmam çünkü.
O zaman şöyle
En azından ben senin gibi iyi bir katil oldum.
Bu tabletin şarjı dolmadı mı daha?
var.
elli altı.
İyi ki de olmadım oğlum.
Aynısı oldu ya.
Allah öyle bir yükü düşmanımın omuzlarına bile yüklemesin.
Aynısı oldu. Ya oğlum.
Kaldı ki sen benim kardeşimsin.
Eğer arabanın aynısını ya.
Sadece yaptıklarından ufak bir ders al.
Susun hele.
Yeter bana.
Baba.
Bu arabayı geri çevir döverim.
Baba. Oğlum rahat ol, bir şey yok.
Ya. Ama arabanın rengini ha.
Buradayız, aslan gibi duruyoruz. Baba Allah aşkına ya. Bak bunca zaman bir sürü halt yedin de herife silah çekmek nedir?
Parlatma. Parlak kalmadı. Orada ne?
Ne diyorsun sen oğlum? Allah Allah. Namusumuzu koruduk. Amcan yapınca bir şey yok.
Nasıl bir daha orada başka bir parlak lan.
Biz yapınca laf oluyor. Böyle bir şey olur mu ya? Amcam yapınca da olmuyor baba.
Hadi yapalım.
Allah'ım ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ben ya.
Tamam Yusuf, sakin ol.
Kurutayım mı? Bak kurutayım.
Ercan şikayetini geri çekecekmiş.
Ama sen de kurutsan.
Ben amirlere görüştüm. Sabah bırakacaklar.
Bak bak şu.
Ha iyi bari.
Bak tam kurutmadım.
Ya kimse şikayetini geri falan almasın kardeşim.
Biraz parlıyor.
Hiçbir şey gerek yok. Burada aslan gibi duruyoruz. Yatarız çıkarız yani her türlü.
Ha, sen burada yatmaya devam etseydin keşke. Oğlum sen nasıl konuşuyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Şaka mı sanıyorsun?
Allah Allah.
Babama göre her şey şaka zaten. Halam evde aygın baygın yatıyor. Kafayı yemiş.
De gel aldığım arabaya bak.
Uyanınca kim bilir ne yapacak kadın. Bana ne ulan halandan, Allah Allah. Burada olan her şeyden o sorumlu zaten ya.
Yani.
Asıl onun gelip burada yatması lazım. Niye biliyor musun? İki abisini de bu duruma o düşürdü.
Çok güzel.
Bu duruma o düşürdü oğlum şeytan.
Arkadaşlar dediğim gibi arabalarımı gösterdim o zaman.
Hatta söyleyin gelsin yatsın buraya.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Memur bey! Memur bey!
Kanalıma abone olup bildirimleri.
Memur bey!
O zaman görüşürüz.
Yatacak, o da burada yatacak. Esas onun yatması lazım. Memur bey!
Sıradaki videoyu istiyorsanız kanala abone olun.